Genel düşünceniz gibi emin olduğunuz bir konudan bugün hayatınızda duymamışçasına uzaklamak durumunda kalmak kafanızı karıştırabilir. Fikrinizi de yitirmenin çok da tuhaf bir şey olmadığını bilin. Haftalar önce hemfikir olduğunuz bir yola bağlı kalmak zorunda değilsiniz. O zamandan bu yana artlar değdi ve siz de planlarınızı buna göre gönül rahatlığıyla de itirebilmelisiniz. Akburç yorumları on dokuz Ocak bugün, sevdiklerinize onları ne kadar önemsediğinizi göstermeniz için iyi bir gün. Sevgilinizin o anda daha fazla ilgiye ihtiyacı olabilir. Ona güzel bir hediye alabilir ya da ehir içinde hobi yemeğe çıkartabilirsiniz. Onu dinleyin ve derdine ortak olun. Merhametiniz ve hassasiyetiniz sayesinde kendini daha iyi hissedecek. Y ve kariyer burç yorumları on dokuz Ocak sizinle bir girimde bulunan bir arkadaşınız ya da arkadaşınız bir ekilde parasızlıkla engellenebilir. Bu, belki de sizin tarafınızda beklenmedik eklemeleri ya da geç ya da geçici olarak bunlar için alınacak yeni birini ziyaret edebilir. Bu zor bir durum ama siz ve diğer arkadaşlarınız idare edecek ama arkadaşınız zamanında bunu almalı. Duruma bir çözüm üretin ve dayanın. Maddi durum burç yorumları on dokuz Ocak şimdiye kadar hayatınızda yansıttığınız gibi, onlar o an fark etmeseniz de sizi oldukça etkileyen belli başlı insanlar olduğu aykar. Olaylar analiz etmede çok iyisiniz ve çocukluğunuz ve gençliğinizdeki belli olayları döndükçe hayatınızı da yitirmenize neden olan çok önemli anları belirleyebilirsiniz. Bu sessiz nostaljik günün tadını çıkarın. Yayın burç yorumları on dokuz Ocak kendini yoğun tartışmaların sebep olduğu laftalalar içerisinde bulabilirsin ki bu hiç hoşuna gitmeyecek. Senin yapın kucaklayıcı ve bonkördür ama eğer bu özelliklerinden çıkar sağlanmaya çalışılırsa modun aniden tersine döner. Çatışmada ilişkilerin doğal bir parçasıdır. Bunu büyütülmesi gereken meselelerden öte öğretici bir deneyim olarak görmelisin. Bugün muhtemelen çok arkada canlısı olmayacaksınız. Hiç kimseyi görmek ya da konuşmak istemeyecek ve kendinizi eve kapatmak isteyeceksiniz. Yalnızlık ihtiyacı o kadar güçlü ise ona boyun eğin. Kendinizi diğerleriyle iletişime geçmeye zorlayarak bir yere varamazsınız. Fiziksel açıdan biraz kötü hissedebilirsiniz. Bu yüzden doğru beslenmenizde ve bol bol C vitamini almanızda özellikle fayda var. Alıngan tavrınız çalışma ortamınızda size zorluk çıkarabilir. Anayılmamanın verdiği rahatsızlığınıza son vermek, sorunu arkadaşlarınızla paylaşmalı ve hissetlerinizi ifade etmelisiniz. Sabah saatlerinden itibaren Ay Koç burcunda ilerlerken sosyal açıdan son derece hareketli bir gün sizi bekliyor. Arkadaşlarınızla geleceğe yönelik fikir ve düşüncelerinizi tartışabilirsiniz. Ancak fazla iddialı davranmaktan kaçınmalısınız. on dokuz Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi yorumu. Haftanın ilk gününde Çevrenizde bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde bulunmaya çalışmalısınız. Onların değerleri sizinle uyumuyor olsa da ayak uydurmanızın çok iyi olabileceğini unutmayın. Kollara uygunluk göstermeniz gereken bir gündesiniz. İkili ilişkilerde var olan çelişkilerden uzak durabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmaya odaklanın. İkizler Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. İkizler Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilki hayatınızda pek fazla kendinizden ödün vermek istemeyeceksiniz. İlişkinizde size zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Düşünceleriniz farklılık gösterecek olsa da ortak nokta üzerinde bulunmaya çalışın. Sorunların ortadan kalkabileceği bir gündesiniz. İkizler Burcu günlük yorumu ya kariyer ye ve kariyer hayatınızda bugün iyi birliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde bulunmaya çalışmalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Tüm olumsuzlukların geride kalmasını sağlayabileceğiniz bir gün. İkizler Burcu günlük yorumu maddi durum. İkizler Burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddiyatla ilgili karşılayabileceğiniz tüm olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeye alamadığınız sürece istediğiniz adımlar yatamayacağınızı da unutmayın. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Partneriniz ile olan ilişkinizde önemli kararlar alacaksınız. Mali durumunuzun beklentilerinize uygun olmadığını düşünseniz bile iyimserliğinizi korumalısınız. Enerjinizi arttırmak için yeni hobiler edin.